Selamlar herkese. Bugün kendi kendimizi nasıl iyileştirebiliriz? Bu yolculukta nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Kendi kendimizi sabote ettiğimizde bundan nasıl çıkabiliriz? Biraz bundan bahsetmek istiyorum aslında. Bundan bahsederken de David Burns'ün İyi Hissetmek kitabını referans alacağım. Bu kitap yani gerçekten kendini iyileştirmek isteyen herkesin kitaplığında olması. Burns bu kitapta 10 tane bilişsel çarpıtma tanımlamış. Bilişsel çarpıtma nedir? Önce ondan bahsetmek istiyorum. Kendinizi depresif hissettiğinizde bu 10 çarpıtma hangilerini uyguluyorsunuz hayatınızda ve kendinizi nasıl kandırıyorsunuz? Bunları maddeler halinde tanımlamış bize. İlki ya hep ya hiç düşüncesi. Tabii ki de mükemmelliyetçiliğin temelini oluşturuyor. Herhangi bir yanlıştan, en ufak bir hatadan korkmanız kendinizi yetersiz, beceriksiz ve eksik hissetmenize sebep oluyor aslında. Hayattaki hiçbir şey tam olarak siyah veya tam olarak beyaz değildir. Griler de bu hayatta vardır. Bunu kabul etmemiz gerekiyor. İkinci madde aşırı genelleme. Gelmiş olabilir. Ama bu olumsuzluk yani dünyanın sonu değildir. O olayın sonu değildir. Ve hayatınızın sonuna kadar bu şekilde olumsuz veya başarısız olmayacaktır. Bu şekilde devam etmeyecektir. Bu aşırı genellemeden uzak durmamız gerekiyor. Üçüncü maddesi ise David Burns'ün zihinsel filtre. Tek bir olumsuz ayrıntıyı bulup o ayrıntıya takılıp o ayrıntının olabilecek en kötü senaryosuna kadar düşünmek. Zihinsel filtreyi David Burns çok güzel bir örnek vermiş. Bir şişe suyunuz var. Tek bir damla siyah mürekkebi damlattığınızda bütün şişedeki su siyah olacak. Düşünce halinden uzak durmamız gerekiyor. Dördüncü maddesi ise olumluyu geçersiz kılmak. Olumlu herhangi bir şey başınıza gelme ihtimali olduğunda, ki bu çok daha yüksek bir ihtimal olumsuz herhangi bir şeyin başınıza gelme ihtimalinden, onun şu ya da bu nedenle benim başıma böyle bir şey gelmez ya da ben o kadar şanslı değilim ki, ben o kadar iyi değilim ki gibi sebeplerle bu olumlu şeyi geçersiz kılıyor. Yani bir şekilde inkar ediyor. Beşinci madde ise sonuçlara atlama. Sürecin daha belki de başındasın ya da hiç başlamadın ama direkt sonuca atlama ve sonucun olumsuz ihtimalini düşün. Altıncı madde ise aşırı büyütme veya aşırı küçültme. Aşırı büyütme felaketleştirme olarak da özet. Ya olayların önemini aşırı derecede abartmak ya da çok küçük minimize etmek. Yedinci maddesi ise David Burns'ün duygusal karar. Olumsuz hislerin aslında gerçeğinizi yansıttığınızı düşünmek bilişsel olarak bir çarpıtma. Çünkü düşünceler duyguları yaratıyor. Siz olumsuz düşündüğünüzde Olumsuz duygular da oluşmaya başlıyor ama bunu siz yaratıyorsunuz zaten. 8. madde meli malı cümleleri. Kendinizi meli malı cümleleriyle bir zorunluluk haline getirmek. Bunu bir sorumluluk haline getirmek. Bu şekilde motive etmeye çalışmak sorumluluk baskısı yaratmaktan başka hiçbir işe yaramıyor. Burns'ün 9. maddesi ise etiketleme veya yanlış etiket. Herhangi bir konuda bir hatanız oldu. Tabii ki de olabilir bu. Ama bu hatanın sonucunda ben beceriksizin tekiyim deyip bunu bir etiket haline getirip kendi üstünüze yapıştırmak bu etiketi. Yanlış etiketleme ise bir olayı çok renkli veya duygu yüklü bir hale getirip anlatmayı içeriyor. Son maddesi ise David Burns'ün kişiselleştirme. Kendinizi birebir sorumlu olmadığınız bir olayın sanki sorumlusuymuş, bunun bir nedeni olarak görüyorsunuz ve bu da haliyle motivasyonunuzu etkiliyor. David Burns'ün bilişsel çarpıtma maddeleri bu şekildeydi. Ben de çoğu zaman hayatımda bazı maddelerin içinde buluyorum kendimi. Yapmamaya çalışıyorum ama insanız, ister istemez bir etiketin altına, bir olumsuz düşünceye daha çok bağlanmak, bir kişiselleştirme yapmak hepimizin başına gelebilecek şeyler. Önemli olan bunları yaptığımız o anda farkına varmak ve kendimizi durdurmak. Kendimizi durdurmayı alışkanlık haline getirip daha sonra bu maddelerden önce 5 tanesini yapmamaya başlıyoruz. Sonra 3 tanesini azalarak azalarak gidiyor. Bunu yapmamak daha normal ve daha bize uygun, kendimize uygun hale getiriyoruz bunu yapmama halini. Bir sonraki videoda görüşürüz.